Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte şu görmüş olduğunuz sallanan beyaz evin dekorasyonunu yapacağız. Siz de bu ev şimdi siz bu evi yaptıysanız ve dekorlarını bulamadıysanız benim yapacağım dekorları beğenirseniz koyabilirsiniz. Ve mesela bu evi hiç almadıysanız bu evi benim yardımlarımla dekorasyon yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, bilmeyenler için göstereyim. Aa, kızım burada kalmış. Burası böyle deniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hani mor ve lila tonları yapmaya çalışacağım ve şu renkte yapmaya çalışacağım ve daha çok deniz kabuğu şeklinde yapmaya çalışacağım. Çok hızlı konuştum ama nefesim kesildi. Arkadaşlar sizi bir saniye bekleteceğim. Şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar bu koltuktan iki köşeye koyalım. Ben koyuyorum yani. Siz koymak zorunda değilsiniz. Ortalarında boşluk kalan yere de bunu koyuyorum. Sonra lambayı koyacağım. Acaba deniz kabuğu şeklinde var mıdır bir şey? Deniz kabuğu şeklinde yoksa benim aklımda bir şey var da. Deniz kabuğu şeklinde yok muymuş? Aa, deniz kabuğu değil mi arkadaşlar bu? Olsun, biz bunu deniz kabuğu diye sayalım. <laughs> Televizyonu koyalım şimdi. Arkadaşlar sizi bekletiyorum, farkındayım. Özür dilerim. Evet, salon bu şekilde arkadaşlar. Şimdi mutfağı yapalım sizlerle birlikte.
Ay saçlarım. Saçlarım önüme geliyor da arkadaşlar. Şimdi mutfağa arkadaşlar, mutfak için bunu kullanın bence. Hem mor ve lila tonları kullanmaya çalışacağım demiştim ya. Arkadaşlar bu arada daha önce hiç gördünüz mü bilmiyorum. Buzdolabında, ay buzdolabı yerinde yani şöyle deniz kabuklu bir şey var. Ben onun ne olduğunu bilmiyorum ama sırf deniz kabuklu diye alıyorum. Çünkü deniz kabuğu dekorasyonlu yapmaya çalışacağım. Ay söylemiyorum. Dekorasyonlu yapmaya çalışacağım. Ha şimdi oldu. Şimdi tezgah, ocak, fırın ve musluğu yapacağız <laughs> arkadaşlar. Arkadaşlar hem mor hem lila demiştim. Mor da olur, lila da olur, fark etmez. Ben de mor koydum. Şimdi masa sandalye ayarlayalım arkadaşlar. Masa olarak bunu da şununla eş olsun diye koyabiliriz. Bunu da yani şuradaki deniz kabuğu rengiyle eş olsun diye koyabiliriz. Arkadaşlar siz ya bunu ya bunu koyun ama ben bunu koyuyorum. Bu arada arkadaşlar ben masa ne ya? Sandalye değil tabure koyuyorum. Evet. Aa, halı koymayı unuttuk. Halı olarak da arkadaşlar tabii ki deniz yıldızlı halı. Şimdi sizlerle birlikte yatak odasını yapacağız. Aa, perdeleri de koyalım, unutmuşuz. Arkadaşlar siz ya şu lilayı koyun ya da ay. Aa, salondaki duvar kağıdı olan deniz kabuğuyla eş koyun. Ben bunu koyuyorum genelde. Ama bunu görene kadar lilayı koyuyordum. Arkadaşlar şimdi şuralara da koyacağım. Nedenini sonlara doğru açıklayacağım.
Şimdi arkadaşlar yatağımızı ben biliyorum zaten. Bu da bana göre deniz kabuğu dekorasyonu. Şöyle. Hani şu üstü şey ya. Bu da mor. <laughs> Aynı zamanda mor ve lila. Arkadaşlar ben dolap konusunda şunu ya da şunu koymak istiyorum ama genelde bunu koyuyorum. Siz öbürünü de koyabilirsiniz. Masa alacağım arkadaşlar ben bir tane şu şekilde. Böyle. Şu en köşeyi en kenara koyuyorum. Sonra halı koyacağım yine. Şuna tablo. Ha, o tabloydu. Şimdi hatırladım. Ah, bu değil. Hı, bu. Evet arkadaşlar, şimdi tuvaleti yapalım. Arkadaşlar burası tuvalet olacak. Buraları da perdeyle kapattım. Çünkü yani hiçbir insan olmaz orada ama ben gerçek hayattaymışız gibi düşündüğüm için bu konularda. Oraları <laughs> insanlar görmesin diye perdeyle kapattım. Zaten sonra bunlar şeffaf oluyor ama yine de gözüküyor. Arkadaşlar duş, jacuzzi alacağız. Ve bunu koyacağız. Hem bu da deniz kabuğu dekorasyonu gibi. Şuraya. Bunu da buraya koyalım. Çamaşır makinesini de koydum. Ve çöp kutusunu da şuraya koyuyorum. Hemen tuvaletin yanına. Şimdi arkadaşlar sizler birlikte burayı yani işte burayı şey yapacağız. Böyle şezlong falan koyacağız. Şezlongları koltuk yerinden yani salon yerinden alıyorum. Bakın burada şezlonglar var. Hamak koyacağım bir tane de. Sonra arkadaşlar ben bitki koyacağım. Şunu koyacağım mesela. Çok güzel.
Bir de şunu koyacağım şu kenara. Sonra balon da koyacağım arkadaşlar ben. Ya hayır, kullanmayacaktım onu, neyse birazdan çöpe atarım. Unutmazsam. Arkadaşlar ben ikisinden de koyuyorum. İkisi de çok güzel çünkü. Şunu da bir çöpe atabilirsem. Heh. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde. Siz de yaparsanız şimdiden güle güle kullanın. Arkadaşlar bu arada buradaki dolabın ve buradaki dolap ve buzluğun doldurulması için isterseniz 10 like'ı geçmesi lazım. Kapatayım da. Kapan. Heh. Aa, arkadaşlar tuvalete bir şey koymayı unuttuk. Ay kapansana ya. Heh. Tuvalete bir şey koymayı unuttuk. Nerede ya? Heh. Ve şu şampiyonları da koyalım, söyleyemedim. Ay. Ay. Ay her şeyde ay ya. Aa perde. Ay sinirlerim bozuluyor. Ah. Heh, oldu. Evet, güle güle kullanın arkadaşlar. Buralar şeffaflaşıyor. Güle güle, hoşçakalın. Bay bay.